Kendi uçağını yap. Başlıyor.
Evet canlar, bugün kendimize uçak tasarlayacağız ve onu güçlendirerek devasa yerlere gideceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi bak sen diyor kutudasın diyor. Git buna bir tane pervane tak diyor, sonra uç diyor.
Ta oldu mu şimdi?
Allah oldu. Bu basit bir uçak. Şimdi diyor bak bununla diyor gidemezsin ki diyor. Böyle azıcık gidersin diyor.
Ee, aa, biri beni tutsun.
Allah'tan pervane var, sonra diyor yapışır kalırsın öyle diyor.
<laughs> Ama bağırarak gittik yani ya.
Güzel güzel ama şimdi güçlendireceğiz. <laughs>
Biri bizi tutmalıydı.
Ama bunu gerçek bir uçağa çevireceğiz. Bak burada ne yaptık? Bir tane daha aldık. Buradan da tekerlek çıktı ama bunlar birleştirmese. Tekerlek ne alaka ya?
Ay bir tekerlek oldu.
Şuna bir kanat manat alsaydık.
Ha iki tekerlekmiş. Tamam o bir iki taraflıymış yani.
İki tekerlek derken ya iki tarafına da takıyor.
Ben bir taraflı gideceğim zaten.
Ama burayı biraz hızlı geçeriz. Onun haricinde ne yapabileceğim ki?
Beni tutun.
Tekerlek kırılma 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 kır.
Kırıldı.
Tekerlek hiçbir şey yaramadı ki canlar ya.
Tabii ki de kırılır tekerlek o kadar yüksekten atarsan.
Yani bence de fırlatma gücünü falan ya da gelen parayı arttırabiliyoruz. Çok güzel. Şuradan güzel şeyler gelsin. Kanat.
Bir kanadımız mı?
N- nereye takacağım ki başka?
He.
Şu an bayağı uçacağım bence. Bak pır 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 bayağı uçuyorum.
Oo, yine de beni tutun.
Süper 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 süper. Şurada beş x.
Oo, havaalanına giriş yapmış oğlum üç x ya.
beş x'e alırdım ya. üç x'te kaldım. Çok güzel oldu canlar. Yeni bir kutu geldi. Ben gelen parayı arttırmayı her zaman seviyorum. Çünkü daha oyunun başındayız. Gelen paranın artması önemli.
Tamam artık biraz daha korunaklıyız.
Bir kutu daha verdi. Şu paralar nasıl?
Niye arkaya koyduk o kutuyu ya?
Ön tarafta uçalım ya. Abi bir tekerimiz var ya.
Biz business mıyız?
Bir tek. <laughs> Bak pervaneleri falan güçlendirebiliyoruz.
Business mıyız? Niye ön tarafta uçuyoruz biz?
Bu çok güzel. Tak dostum ön tarafa. İki kanat var. Bunları da şöyle güçlendirelim. Ya da iki kanat mı taksaydım acaba arkalı önlü?
Kanatlarım çekil önümden çekil. Ay ne güzel oldu.
Süper bir şey oldu ama ar
Ama öne yamuk olduk ya.
ya öne taksam da arkaya yamuk olacak. Bu her türlü yamuk. Şuraya inelim. Bence şuraya bir inelim.
Yine de beni tutun. <laughs>
Şuraya bir inmeyi düşünüyorum. beş x, beş x, beş x. Allah'ım yine üç x'te kaldık.
üç x.
Neyse hiç yoktan iyidir yani. üç x'e alabiliyorsun ki.
Tabi tabi tabi.
Biraz güçlendirdikçe canlar daha ilerilerdeki farklı yerlere de gideceğiz.
Bir teker be abi.
Güzel bir şey çıksın. O ne? O ne? üç verdi.
Oo. Çıkart onu.
Süper, bir dakika şunu çıkart.
Onu çıkart.
Bunu sık sık versen ya ya.
Onu satabiliyor muyuz ya? Teker yapacağız da.
Bir teker daha geldi. Şu ön tarafa da teker taktık. Arkaya da şunu takmak istiyorum.
E şu teker değil miydi?
Pervaneye de arkaya takacağım.
Birleştirseydin ya.
Şuraya da pervane takacağım.
Ha o pervaneymiş.
Çok saçma bir şey oldu.
Bence de saçma oldu. Hadi bakalım.
Uçarsa güzel gidebilir canlar. Şöyle bir uçuralım.
Biri arkaya uçuracak.
Mesela buraya konmaya çalışmayacağım. Şuraya konmaya çalışacağım.
Biri öne uçuracak.
Konamayacağım. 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 Konamayacağım.
Konamayacak. Kondun. Konuyorsun. Ay çıktın. Ay yoldan çıktın.
Konamadık ya. <laughs>
Parça pinçik oldun.
Ben konarız sandım da konamadık canlar. Güzeldi. Kutuları birleştirebilirsin mi dedi. Ne dedi?
<laughs> Yeni kutu yaptık.
Yeni kutu mu geldi acaba? Nereden yapacağım ki şu an yapabileceğim bence başka yer yok canlar.
Yap gibi.
Buradan ne yapabilirim? Yeni kutu yapabileceğim bir şey yok. Bak ikinci bölümdeyim, tamam.
Ha sen çok gittin.
Şu an yapabileceğim bir şey yok canlar.
O kadar gitmeyecektin.
Tamam güzel. Birleştirebilirsin diyor sanırım.
E zaten birleştiriyoruz.
Ay teker. Şunu bir çeksene ya. Şu bir gelsin. Şurada bir tane teker vardı. Bunu birleştirelim.
Kanatlarım var ruhumda diyor.
Bence saçma yaptık ya. Şunları bir al dostum.
Ama güzel uçtu.
Şu kanatı tak.
Saçma maçma güzel uçtu.
Hayır ya, net güzel uçmadı.
Gayet güzel uçtu. Şimdi o kadar gitmeyecek.
Kesinlikle daha fazla gidecek. Hatta bak şuraya gitmeye çalışacağım.
Hadi bakalım.
Allah'ım gidemiyorum ki.
Hadi bakalım. Ay şeyi de alamadım. Aldık mı?
Şuradan bir tur hızlan. Vallahi çok iyi hızlandım.
Oo.
Çarpma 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 çarpma. Şuraya mı ineyim şuraya. Şu öbür tarafa inebilir miyim? Öbür tarafa inebilir miyim? beş x'e.
Şuraya mı ineyim?
Nereye ineceğim?
beş x'e inmeyecek. <laughs> Şuraya in.
Allah'ım çok gittim. İn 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 in. Üçte dur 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 dur.
Allah, bir de kaldı.
Neyse yine güzeldi canlar. Ben bu kadar gideceğimizi hayal bile edemiyordum. Ya burada yüzde otuz şansını arttırıyorsun da nasıl arttıracağımı bilemiyorum dostum. Şu gelen parayı arttırayım. Bunu da arttırayım. Çok güzel para biriktirmişim ya.
Çok uçtun.
Nasıl yapacağım? Aa, kutuları birleştirebilirsin mi diyor. Çok da emin değilim.
<laughs>
Ne dediğini anlamadım. Şu an bayağı bir malzeme çıkarttık canlar. Bak şu iki miydi? Güzel.
İkiydi.
üç level kanat yaptım.
Oo, artık
Artık kimse bizi tutamaz.
öyle mi diyorsun?
Kimse bizi tutamaz. Şunları birleştir. üç, dört level. Aa, üç vardı.
Ha, öbürünü var. Onunla birleştir.
üç ile üçü birleştireceğim.
Öndekini çıkart.
dört yapacağım.
Evet. Çok harika.
Artık gerçek bir uçak gibi bir şey olacağız sanırım ya.
Öne de koyalım. Biz business'ta uçarken
Süper. Bence şu an çok güzel oldu uçağımız. Net bir daha şuradan sekmem gerekiyor bak.
geliyoruz.
Şuraya bir geleceğim. İnşallah gelebilirim.
Hadi sektir bizi. Ay bobin de varmış.
Onu aldık. Çok güzel. Buradan bir sekeceğim.
Oo, beş x.
Süper canlar. Daha uzağa gitmeye çalışıyorum. beş x'e inemem ki. Aa, şura, şuraya mı ineyim?
Hadi.
Burada daha mantıklı gibi. yedi x mi? Dur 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 dur.
Aa, beş x.
Yine beş x de güzel bak, kötü değil bak. yedi x alsaydık şov yapmış olacaktık. Güzel geldi baksana.
Aynen.
İnanılmaz güçlendirme yapabiliyorum.
Ama ben hep daha fazlasını istiyorum. Orada yedi x varsa yedi x olmalı.
Gelsin tabii ki dostum daha fazlası ya. Şu an bayağı güzel oldu. Tekerlerden birini üçüncü seviye yapacağım. Diyorum ya, gerçek uçağa yavaş yavaş döneceğiz de iki, uçak da iki tane olmaz herhalde ya.
Woohoo!
Yukarıya değil dostum.
Ya yukarıya... Aa, yukarıya konmak istiyor.
<laughs> Yukarıya değil.
İnanamıyorum.
Burada neyi birleştirebiliyorum? Burada şu an çok bir şey birleştiremiyorum.
Hiçbir şey birleştiremiyor. Hepsi boş boş duruyor.
Hala param var. Şunu da yapalım. Gel dostum. Şunu da.
Hop, çok iyi.
Bence süper oldu ya canlar. Uçağımız bayağı güzel oldu. Şu an tekerleklerim de güçlendiği için yere indiğim anda daha uzağa gidebileceğimi düşünüyorum.
İşte o zaman konamıyoruz ki zaten.
Ya bir yedi x falan tekrar alsam güzel. Elmas almam çok güzel oluyor. Allah hızlandım.
Hadi.
Buraya mı konayım yine yoksa diğer tarafa kadar ben gider miyim ki ya?
Gider misin? Önemli olan o. Öbür tarafa kadar gerçekten gidebilecek misin?
Gideceğim gideceğim. Kaç x burada, kaç x var?
Çakılacaksın.
Ay burada beş x varmış ya.
Çakılacaksın. Kaç var diyor. Beşte mi durduk? Üçte durduk.
beşte bile duramadım. Neyse biraz önceki parayla aynı parayı aldık. Çünkü biraz daha uzağa gittiğimiz için. Güzel dostum.
Heh, yeni kutu mu getirdim?
Bilmiyorum, şu fırlatmayı artıralım. Yeni kutu geldiyse yeni kutu gelmiş ona.
Ve yeni kutu. Evet.
Çok güzel. Tam uçak gibi bir şey olacak ya.
Upgrade'ler anladık.
Şuradan ben aa yeni kutu geldiği için baştan yap diyor.
Evet.
Yukarıya değil dostum, yukarı çok saçma değil mi sence de, bana mı saçma geliyor?
Yok hayır, ısrarla beni yukarıya koy diyor.
Şunu bir çeksene, yanlışlıkla oraya gittiği için takamıyorum.
Heh. Takıl.
Takıl, süper.
Araba olduk.
Şu an alabileceğim şeyler varsa güçlendirmelerden mesela bir dakika ikisini birleştireceğim.
Şu ikisi aşağıdaki ikisi.
Dördüncü seviye kanat yaptım.
Çok iyi, artık tahta kanatlarımız var.
Yani bu da şovun şovu. Kanat yeter orta tarafta. Güzel canlar, şunları da birleştirebiliyorum. Şunları da birleştirebiliyorum.
Öndeki şeyimizi ver, al.
Dördüncü seviye. Acaba paramla birlikte başka yapabileceğim diyordum. Kesinlikle olmaz.
Hayır.
Ama araya bir tane şundan koyayım ya.
Ya onun orada ne işi var?
Çıkarayım mı?
Neyse dursun artık, taktın.
Hiçbir işe yarayacağını düşünmüyorum da kanat...
Havada kaldı.
Kanatlarım işe yararsa. Hadi bakalım. Şu an bayağı hızlıyım ya.
Kanatlarım var mı?
Bayağı hızlıyım dostum. Şunu alacağım.
Ama yine de bir korkuyoruz, tamam mı?
Alamadım.
Hey bizi tutun falan diye.
Oraya duramadım ki. Oradan yükselemedim. Acaba şuradaki yedi x'i alabilir miyim?
Yükselemedin.
yedi x çok iyi çünkü.
No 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 no. Beşi.
Ya beş x de güzel canlar da yedi x'i bir istiyorum ya. Ben artık ileriye gitmeye çalışacağım. Ama o, tamam burası güzel. Ama bin iki yüz param var. Güzel bir şeyler yapmam lazım ya. Bir sürü şey alıyorum. Nasıl güzel bir şey yapamıyorum?
Olmuyor işte. O bir sürü şeyle bir şey olmuyor.
Şunu yap.
Tamam, bir tanesini yükseltebilirsin.
Şunu takalım. Bence takalım, üçlü dursun, yükseltince dengesi bozuluyor. Hatta diyorum ki bak şu mantıklı mı sence? Yani kanat yani sonuçta.
Çok iyi. Fazla kanatlarla daha fazla.
Fazla kanat ne yapacak? Göz mü çıkartacak? Fazla mı uçuracak bizi? Şurada bir alçalıp hem şunu alıp hem şuradan bir tur hızlanmam iyi olmaz mı?
Hey biri beni tutsun. Onu alamadık.
Allah.
Azıcık.
Azıcık hızlandım. Şu an iyi seviyedeyim canlar aslında ya.
Azıcık hızlandı.
Şuradan mesela bir tur hızlanmaya çalışsam. İnsem şöyle bir.
Yavaş. Yavaş yakalayacaksın, yavaş.
Çakılmadım. Güzel gittim. Buradan nereye inebilirim? Şura iyi gibi. Allah bu ne?
Aa, portal mı var?
Buradan ne geçeceğim?
Portala girdik.
Burada tam bu, bu boss al, şey aldım. Dur ne olacak? Hızlanacak mı? Hızlanacak mı?
Atacak mı? Bu mu yani? Hayır, şuraya kon.
dokuz x. Aa yedi x. Süper para geldi.
Kondu mu? Yediye kondu mu?
dört bin para geldi canlar.
<laughs> Kondu mu? Yediye kondu mu? Göremedim.
<laughs> Güzel para geldi. Bunları güçlendir. Süper süper. dört bin parayla da bir şeyler yapalım artık.
E demek ki uçuyormuş bu üç kanatla da.
Uçuyormuş uçuyormuş dostum. Hatta daha da fazla yapmaya çalışacağım da. Tekerlekleri gel bir şey, düzgün bir şey. Kanadım var. Mesela şununla şunu birleştir. Şununla şunu birleştir. üç yaptım. Aa yapamıyorum. O zaman üç takayım şimdilik.
<laughs>
Saçma sapan bir şey oldu.
Çok güzel oldu. <laughs> Harika oldu.
Saçma sapan bir şey oldu. Dur şunu da şuraya takalım.
O orada kalsın.
Şu an ne yapacağım çok karıştırdım. Çok karışık şu an ortalık.
Ya bulduğunu şeye takıyorsun ya.
Birleştirsene diyorsun. dört. Aa, şurada dört. beşinci seviye mi?
Bayağı canlar diyorum, uçağa uçağa geçtik biz artık farklı bir şeye dönüşüyoruz.
Evet, bir ahşaba dönüşüyoruz, <laughs> farkında mısın?
Çok para geldi ya. Çok para geldi. Üçüncü seviye bak dediğin gibi iki tane şunlar birleş. Şunları bir çıkart. Sen şunla bir gel birleş dostum.
Vay, yine tahta bir tekerimiz oldu.
Güzel. Ahşap. Bu daha güçlü ama. Sonra şunla şunu birleştirelim. Al dostum üç tekeri.
Gel kanki. Heh.
Ha, iki teker yeter zaten. Üç tekere gerek yok.
Sen buraya. Heh. Ay bunlar küçükmüş.
Hiç önemli değil. Kanat geldi bayağı abi.
Evet.
Ay dört mü bu da?
Ay beşleme.
Beşinci seviye kanat yaptık canlar. Bu nereye gidiyor bu oyun ya? Biz şov yapıyoruz da bu oyun nereye gidiyor?
Ya var ya, şu an tahta bir uçağımız var.
Hepsi beşinci seviye. Yani şu an uçtum.
Hepsi tahta işte.
Bayağı güzel uçuyorum. Şatoyu matoyu geçerim ben yani. Enginlere sığmam taşarım gibi geliyor.
Hey, biri bizi tut.
O ne?
Aha, dokunamadı.
Oradan bir şey alabilir miydik anahtar?
Anahtar alacak mısın? Alamadın. Dokunamadın da.
Şuradan bir, bir tur bir alçalsam mı? Alçalmaya gerek var mı? Bence gerek var. Buradan bir yükselmem lazım.
Şöyle. Hadi dokun ama çakıldın ya.
Gitti dokunmadı.
Dokunmadı işte.
Gitti dokunmadı.
Tam alçalamadın.
Oraya bence dokunmaya uğraşmayayım ya ben.
Tam alçalsan dokunabilirdin.
Ben oraya dokunmaya uğraşayım. Şu an güçlendirebileceğim hiçbir şey de yok dostum. Direkt uç.
Uçuyoruz.
Şu tarafa doğru uçacağım hatta. Direkt uçacağım canlar. Öyle alçalayayım bir yerlere basayım falan demeyeceğim. Şu an uçabildiğim yere kadar uçacağım. Güzel bir yere de konacağım.
Ay Popin'i al. Ay Popin kal.
Almıyorum. Hiçbir şey almıyorum. Şu an mesela oraya alçaldığım için yandım ya. Şuradan giderken
Kız yüksek çıksaydık alırdık şu anahtarı.
anahtarı aldım. Mesela hızlandırıyor birazcık.
Aldık mı? Ay çok iyi.
Süper. Buradan nereye gideceğimi de bilmiyorum.
Ah portal. Portal vardı orada, portal.
Şuna insem mi ya? Şuna iniyorum.
İndin indin. İnemedin.
Çakıldığım halde üç bin verdi canlar. Demek ki çakılmasam yedi x'i falan alsam yirmi bin falan verecek. Uçağı daha da güçlendireceğiz. Bence oyun aşırı tatlıydı. Bu tarz oyunlar sık sık gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.